Merhabalar sevgili çocuklarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve çok güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Sizlerle birlikte bu hafta paramızı nasıl harcamamız gerektiğini öğrendik ve birikim nasıl yapılır bunları öğrendik. Temel ihtiyaçlarımızı öğrendik. Zorunlu olan ihtiyaçlarımızı öğrendik ve zorunlu olmayan ihtiyaçlarımızı öğrenmiştik. Şimdi sizlerle birlikte bu hafta bunları tekrar etmek istiyorum. Fakat sizlere öncesinde bir soru sormak istiyorum. Çocuklar, damlaya damlaya göl olur atasözümüz var, biliyor musunuz? Hiç duydunuz mu? Evet sevgili çocuklar, sizce bu atasözü ne demek? Hmm, biraz düşünelim. Dersin sonunda açıklayacağım. Bakalım kimler doğru yanıt verdiler, kimler vermediler. Ekranlarınızın karşısında lütfen bu atasözünü birazcık düşünün istiyorum. Sevgili çocuklar, insanlar yaşamları boyunca ihtiyaçlarını karşılamak için çok çok çaba sarf ederler, çok gayret gösterirler. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılayabildiği sürece mutlu olurlar sevgili çocuklar. Günlük yaşantımızda birçok ihtiyacımız vardır. Hepimiz her gün yeni şeyler satın almak isteriz ve yeni şeylere ihtiyaç duyarız sevgili çocuklar. Peki bizim isteklerimiz neydi? İhtiyaçlarımız neydi sevgili çocuklar? İsteklerimiz eşyalara, yiyeceklere karşı duyduğumuz, hobi olarak da yapabileceğimiz, e, ilgi duyduğumuz şeylere biz ne diyorduk? İstek diyorduk. Örneğin yolda giderken annemiz babamız bizim tatlı ihtiyacımızı belki karşılamıştır evde. Fakat yolda giderken bir pastaneden geçerken canınız bir pasta çekti. Hiç ihtiyacınız olmadığı halde o pastayı almak, yemek istediniz. Sevgili çocuklar, bu isteğimiz arasına girer. İhtiyacımız arasına girmez. Ya da beş çift ayakkabınız olduğu halde siz ısrarla anneciğim vitrinde gördüğüm o pembe, mavi, mor ayakkabıları da istiyorum derseniz sevgili çocuklar, bu da isteklerimizin arasında yer alır. Peki ihtiyaçlarımız nedir çocuklar? İhtiyaçlarımız karşılamak zorunda olduğumuz, olmazsa sıkıntı yaşayabileceğimiz ve mutlaka karşılamamız gereken maddelerdir. Peki nelerdir bu ihtiyaçlarımız? Yaşamak, beslenmek, yaşamak için zorunlu olan beslenmek, barınmak, giyinmek, eğitim ihtiyacımız, kitap okuma ihtiyacımız. Çocuklar, bunlar olmayınca çok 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 büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Örneğin beslenmezsek, mesela zorunlu ihtiyaçlarımızın arasında ne vardı? Beslenme, barınma, giyinme. Beslenmezsek yaşayabilir miyiz sevgili çocuklar? Tabii ki yaşayamayız. Su içmesek, yemek yemesek, beslenmesek e, ne olur? Yaşayamayız, hayatımızı kaybedebiliriz. Vücudumuz sağlıksız düşer ve hasta olabiliriz. Peki barınma, evimiz olmasa kışın soğukta kalsak, yazın çok sıcakta kalsak ne olabilir? Yine sağlığımız için e, zararlı olur ve aynı zamanda Üşürüz. Ee, her insan gibi bizlerin de bir yuvası vardır çocuklar ve bu yuvada e, yaşamak isteriz. Dolayısıyla çocuklar barınmada olmayınca büyük ama büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Tabii ki giyinme. Giyinme çocuklar, her insan mutlaka giyinmek zorundadır. Peki zorunlu ihtiyaçlarımız diğer ihtiyaçlarımızdan ve isteklerimizden önce gelir. Mesela eğitim de bir ihtiyaçtır. Kitap okumak da bir ihtiyaçtır ama beslenme, barınma ve giyinme zorunlu ihtiyaçlarımız arasındadır sevgili çocuklar. Her gün okuldan e, okula gelirken, sokağa çıkarken ailemiz bize ne veriyor? Harçlık veriyor sevgili çocuklar. Bu harçlıkları biz ne yapabiliriz? Biriktirebiliriz. Kumbaramızda biriktirebiliriz. E, kapaklı düğmeli cüzdanımızda biriktirebiliriz sevgili çocuklar. Ve e, bu biriktirdiğimiz paralarla da ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Tabii ki isteklerimizi de karşılamak isteriz. Mesela e, sinemaya gidebiliriz. Bu bir istek. E, spora gidebiliriz. Bu bir istek. Gezebiliriz. Konsere gitmek isteyebiliriz. Bunlar isteklerimiz. Sevgili çocuklar, biriktirdiğimiz paralarla ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra kalan paramızın bir kısmıyla e, isteklerimizi de karşılayabiliriz. Fakat burada önemli olan ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra kalan paramızı e, biriktirebilmek, idareli kullanabilmek sevgili çocuklar. Eğer paralarımızı biriktirebilirsek ve ihtiyaçlarımızı bu biriktirdiğimiz paralarla karşılayabilirsek ailemize yük olmamış oluruz çocuklar ve ailemizde aşırı şekilde para harcamamış olur ve o ailemize destek olmuş oluruz sevgili çocuklar. Peki sizlerle birlikte bir etkinlik yapmak istiyorum. Hazır mısınız? Haydi devam edelim. Yönergeyi okuyorum sevgili çocuklar. Dikkat dikkat! Aşağıdaki görsellerdeki numaraları e, aşağıdaki tabloya uygun şekilde yerleştiriniz diyor. Beslenme ihtiyaçlarımız kaç numaralarda var çocuklar? Haydi bakalım söyleyin. Bekliyorum sizleri. Evet, beslenme ihtiyacımız kaç numarada var? yedi numarada var, sekiz numarada var, on numarada var, on iki numarada, on üç numarada ve on dört numarada beslenme ihtiyacımızı karşılayabileceğimiz sağlıklı yiyecekler bulunuyor. Haydi yazalım. Peki sevgili çocuklar, barınma ihtiyacımız kaç numarada var? Harikasınız, dokuz numarada var. on bir numarada ve on yedi numarada barınma ihtiyacımızı karşılayabileceğimiz bir yuva, bir ev, bir çatı var değil mi? Haydi yazalım barınma ihtiyacımızı. Peki sevgili çocuklar, giyinme ihtiyacımız, giyinme. Evet, bir, iki, beş, peki başka? on beş ve on altı giyinme ihtiyacımızı karşılayabileceğimiz numaralar. Haydi yazalım.
Evet sevgili çocuklarım, giyinme ihtiyacımızı ise bir, iki, beş, on beş ve on altı numaralarla karşılamış olduk. Haydi diğer etkinliğimize geçelim. Evet sevgili çocuklarım, aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Aile bütçesine katkıda bulunmak için gereksiz yanan lambaları söndürürüm. Doğru mu yanlış mı? Harikasınız, doğru. Haydi yapalım. Fazladan beş çift ayakkabım olsa bile beğendiğim ayakkabıyı alırım. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki yanlış sevgili çocuklar. Fazla ayakkabımız varsa ve biz hala bir ayakkabı almak istiyorsak bu isteklerimiz arasına girer ve fazla ayakkabı aldığımız için paramızı da boş yere harcamış oluruz sevgili çocuklar. Dolayısıyla ikinci maddemiz yanlış. Ayakkabım yırtık olduğu için ayakkabı almak öncelikli ihtiyacımdır. Evet, bu doğru. Yırtık bir ayakkabımız varsa ve para biriktirdiysek yırtık olan ayakkabımızın yerine ayakkabı almak öncelikli ihtiyaçlarımız arasına girer ve doğrudur sevgili çocuklar. Harikasınız. Babamın verdiği paranın hepsini ihtiyacım olmasa da harcamalıyım. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki yanlış. Biriktirmemiz gerekiyor. Tasarruflu olmamız gerekiyor. Harikasınız. Yanlış. Boya kalemlerim bitmişse onları almak öncelikli ihtiyacım olur. Tabii ki doğru. Bitmişse eğer onları almak öncelikli ihtiyacımız olur. Doğru. Harikasınız. Boşa akan muslukları kapatarak aile bütçesine katkı sağlamış olurum. Doğru. Elbiselerimi düzgün kullanırsam aile bütçesine katkı sağlamış olurum. Tabii ki doğru çocuklar. Onları yırtmazsak e, ve e, kirlenmelerini engellersek daha az yıkanırlar ve daha az yıpranırlar. Dolayısıyla elbiselerimizi de düzgün kullanmak aslında aile bütçesine katkı sağlamamızı e, yarar sağlar sevgili çocuklar. Dolayısıyla doğru. Hemen işaretleyelim. Babamın aldığı okul çantasını iki yıldır kullandığım için eskimese de ondan sıkıldığım için babama yenisini almasını söylemeliyim. Çocuklar, bu isteklerimiz arasına girer, ihtiyacımız arasına girmez. Dolayısıyla bu ifade çok yanlış bir ifadedir. Eğer kullanabiliyorsak, eğer eskimediyse, hala daha o eşyanın uzun ömürlü ise o eşyamız kullanabiliriz. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Hemen işaretleyelim. Karnım çok aç olsa da yemek yemek yerine harçlığımı dondurma alarak kullanmalıyım. Hmm, çok yanlış bir ifade. Hemen yanlış yazalım.
Ve böylelikle etkinliğimizi sonlandırdık çocuklar. Dersin başında sizlere damlaya damlaya göl olur demiştim. Ne demek olduğunu düşünün demiştim. Hani ailemizden aldığımız minik minik harçlıklarımız var ya, işte sevgili çocuklar onları biriktirerek biriktirerek paramızın birikmesini ve büyük bir ihtiyacımızı alabileceğimizi aslında bu atasözüyle anlamış ve öğrenmiş olduk. Küçük şeyler çocuklar birikerek birikerek büyük ihtiyaçlarımızı karşılayabilir sevgili çocuklar. Evet, bu atasözünü de açıkladığımıza göre bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklarım. Hepinizi çok seviyorum.